Günaydın.
Günaydın.
Bir şey mi aradınız?
Evet, hayır. Yani evet.
Sizi sinirlendirecek bir şey mi oldu?
Yo, neden?
O korkunç bakışlı adamlar kimdi?
Hangi adamlar?
Dün akşamkiler.
Ha, senin bir sevgilin vardı değil mi?
Ayrıldık, ne oldu?
Allah kahretsin.
Siz iyi misiniz?
Evet, neden? İzin verecektim sana 3 gün. İyi bir oğlandı galiba. Neden ayrıldınız?
O beni bıraktı.
Salağın tekiymiş demek. Her neyse, gene de izinlisin 3 gün. Yeni bir sevgili bulman için. Al bunu, 8 milyon, Şile'ye git, Sapanca'ya falan. Yeter sanırım. Hadi bakalım, iyi bir şey olsun, salak olmasın, kıymetini anlayacak biri olsun.
Doğrusunu isterseniz hiçbir şey anlamadım ama neyse.
Sen hala burada mısın?
Pekala, madem öyle istiyorsunuz.
Hoş geldin.
Nasılsın?
Sorma.
Bir şey mi oldu?
Boktan bir durum var, onun için çağırdım seni.
Sesin heyecanlıydı, tahrik etti beni.
Dinle.
Kimse yok galiba.
Yok, bir dakika, anlamıyorsun. Durumum gerçekten berbat diyorum sana.
Çok konuşuyorsun.
İlişkimizi bilenler var.
Kes sesini.
Durumum boktan diyorum sana.
Benim de durumum boktan, kes sesini.
Neden polise haber vermiyorsun?
Ne bok olduklarını bilmiyorum. Biraz daha zamana ihtiyacım var.
Umarım ne yaptığını biliyorsundur.
Doğrusunu istersen bilmiyorum. Kıçına bayılıyorum senin.
Sadece o kadar mı?
Değil tabii. Dudakların, memelerin, kasıkların, karnın. Her şeyine çıldırıyorum senin. Senin bende bayıldığın bir şey yok mu?
Şimdi ben de mi saymalıyım yani?
Hiç böyle şeyler söylemezsin zaten.
Serseriliğine bayılıyorum senin.
Hiçbir işe yaramaz bu dert açar ancak.
Dudağımı ısırma bir daha, bak belli oluyor. Çantamı verir misin?
Bana bak, duyarsa ne olur?
Sana aşık olduğumu söylerim, ayrılırız.
Herif en iyi arkadaşım.
Sen bir ahlakçı mısın yoksa bir ahlaksız mı karar veremiyorum.
Hangisini tercih edersin?
İkincisini. Ya sen?
Ben de.
Karınla yapıyor musun?
Ben sana kocanla yapıyor musun diye soruyor muyum?
Anlaşıldı. Ben gidiyorum. Beni de takip edebilirler mi?
Sanmıyorum. Bunun için bir neden yok. Ama kocana haber verebilirler.
Peki neden?
Neden haber versinler ki? Saçmaladım işte. Bilmiyorum, kafam karışık.
Bana bak, yaparlar mı böyle bir şey?
Yok, sanmıyorum.
Emin misin?
Eminim. Dün sana telefon ederken paniğe kapılmıştım. Söylerler gibi gelmişti bana ama şimdi eminim.
Duyarsa duyar. Ne yapalım?
Hadi git. Beni hiç aklından çıkarma. Beni unutma, tamam mı?
Gece telefon et.
Tamam.